Kapital ve Ekonomist dergileri ve Bursa Valiliği İşbirliği'nde Çelik Motor Filo Kiralama ana sponsorluğunda bu yıl üçüncüsü düzenlenen zirvede Türkiye ve dünya ekonomisi değerlendirilecek, Türkiye'nin ve dünyanın önde gelen fikir insanlarının katkılarıyla bugünün ve geleceğin stratejilerini şekillendirecek önemli adımlar atılacak. Uludağ Ekonomi Zirvesi'nde yeni Türkiye'nin geleceği masaya yatırılacak. Zirvenin düzenlenmesinde büyük katkıları olan tüm sponsorlarımıza teşekkürlerimizi sunuyoruz. Zirvenin açılış konuşmaları için çok değerli isimleri sahneye davet etmek istiyorum. Sayın Başbakan Yardımcım, değerli konuklar, Bursa Valisi Sayın Münir Karaloğlu'nu konuşmalarını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum.
Türkiye Cumhuriyeti'nin saygıdeğer Başbakan Yardımcısı, küresel ve ulusal ekonominin yıldızları, hanımefendiler, beyefendiler, Uludağ Ekonomi Zirvesi'ne ve Bursa'mıza hoş geldiniz. 2014 Uludağ Ekonomi Zirvesi'nin Türkiye ve dünya ekonomisine yeni perspektifler kazandırmasını, verimli ve bereketli geçmesini temenni ediyorum. Dünyadaki ekonomik trendlerine yön veren sizlerin görüş ve düşüncelerini, öneri ve tavsiyelerini, tecrübe ve başarılarını can kulağıyla dinleyeceğiz. Herkes gibi biz de kendimize düşen payı azami derecede almaya çalışacağız. 2012-2013 zirve çıktılarının Bursa'mızın ekonomik ufkuna çok büyük katkılar sunduğunu özellikle belirtmek isterim. Değerli katılımcılar, değerli Başbakan Yardımcım, Bursa'mız yüzyıllardır ülkemizin en parlak ekonomik yıldızlarından biri. Otomotivden tarımsal üretime varan çok geniş bir yelpazede üretim yapıyoruz. Çok yönlü bir üretim ve ticaret merkeziyiz. Neredeyse bütün ekonomik göstergelerde ülkemizin ilk 4 şehri arasında yer alıyoruz. Ülkemizin 2023 hedefleri doğrultusunda halihazırda başarılı bütün göstergeleri daha fazla geliştirme mecburiyetimiz var. İnanıyorum ki bu süreç şehrimizi dünyanın da en önemli ekonomik merkezlerinden birisine dönüştürecektir. Büyürken ne insan ne de çevre sağlığından vazgeçmek istemiyoruz. Bu büyümenin bir şişme olmaması için özel gayret sarf ediyoruz. Bursa'nın geleceğe dönük sorularına cevap üretmek, sorunlarını çözmek, potansiyellerini geliştirmek için zirve çıktılarına büyük önem veriyoruz. Takip eden dönemde Bursa'mızda mevcut ekonomik çeşitliliğimizi inovatif bir yaklaşımla yeniden yorumlayarak yerli otomobili Bursa'da üretme iddiamızı devam ettirmek, bu üretimi gerçekleştirmek, tekstil sektöründe markalaşma trendini geliştirmek, sektörün katma değerini artırmak, tüketici eğilimlerini göz önünde bulundurarak teknolojik ve ekonomik kıymeti yüksek ürünler üretmek, Sağlık turizmi başta olmak üzere hizmet sektörlerini çeşitlendirmek için bütün paydaşlarımızla ortak akıl oluşturmak ve şehrin ekonomik tablolarını 10 yıl içinde daha ileriye taşıyarak hedefimize ulaşmak istiyoruz. Uludağ Ekonomik Zirvesi'nin hedeflerimizde bize yol göstereceğine inanıyorum. Bu hedeflere bizimle birlikte inanacak ve elini taşın altına koyacak yatırımcıları da aramızda bekliyoruz. Değerli misafirlerimiz, sizleri Bursa'yı keşfetmek için de ağırlamak isteriz. Sultan Süleyman'ın hastalıklarına deva olan termal sularımızı mutlaka denemelisiniz. Otantik Bursa köylerini, Osmanlı'nın yaşayan son köyü Cumalı Kızık'ı yaşamalısınız. Ulu Camii'yi, Yeşil Türbe'yi, İznik'i, Sadağ Kanyonu'nu, sahillerimizi görmeli, kestane şekerimizi ve İskender kebabımızı tatmalısınız. Sizlere ev sahipliği yapmaktan onur duyacağımızı bilmenizi isterim. Uludağ Ekonomik Zirvesi'ni düzenleyen Kapital ve Ekonomist dergileri başta olmak üzere bütün paydaş kurum ve kuruluşlara, katılımınız dolayısıyla siz değerli misafirlerimize şahsım ve şehrim adına teşekkür ediyorum. Ülkemiz ve insanlık için başarılı ve bereketli bir zirve diliyorum.